Erkeğin durumu çok acıklı, çok. Büyük tiyatro dönüyor. Mesela eve geç saatte gelme vardır, alkollü. Saat sabahın dördü. Kuyruğunu kıvırıp yatması lazım erkeğin. Yıllardır ona biçilen rolü oynamak zorunda kaldığı için o tiyatro devam eder. İşte şu alkollü eve gelmenin tiyatrosu vardır yani. Yatmadınız mı daha falan. Onun bütün sebebi yıllardır sen evin direğisin, kılsın, yünsün, şöylesin denmesidir. Çünkü adam hani o iktidar gitmiş ya, salya burada falan. Onu yık, o yıkılmamak istiyor. Çünkü görevi o. Yıkılmaması lazım. Ve şöyle bir hava estirir. Sanki kendisi geç değil, evdekiler erken gelmiş gibi. Şöyle bir geliş vardır ya. Yatmadınız mı daha? Benim babamın bir lafı vardı. Hiç unutmuyorum, böyle bir şey olur mu bak. Bir kere söyledi adamcağız, meşhur oldu bizde o. Bir kerecik ya. Ortaokula gidiyordum ben. Saat sabah dört. Yatmadınız mı? Neredesin sen? Ne neredeyim ya? Ne neredeyim? Soru işareti. Ne neredeyim? Hangimiz neredeyiz ki? Hani alkolden kafa artık felsefe yapma noktasına gel. Bir de alkolik olduğu kadar müşfik baba olanlar vardır. Bunun bir de baba versiyonu var. Onların göt cebinde gofret vardır. Yoksa bile tüketilen alkolle oluşur o. <laughs> Saat sabah beşi dördü gelir böyle.
Çocuklar yattı mı?
Yok, biri müezzin kalkacak şimdi. Neredesin sen?
Ben çocuğuma bir tatelli alamayacak mıyım?
Alacan da niye Tokyo saatine göre aldın? Saat beş ulan! Benim dayım öyleydi. Yarım kilo mandalina ile geliyor saat beş. Ama içinde kabuklar da var. Yani <laughs> bir miktarı vodka ile yenmiş. Ama müşfik de bir baba. Alkolik nezaketi diye bir şey vardır. Onu biliyorsun. Alkolik nezaketi. Hani bütün o alkolik canlandırmalarında sahnede çok görmüşsünüzdür. Büyük üstadlar çok güzel alkolik oynayanlarda da görmüşsündür. Onu çok iyi, kalite bir jesttir o. Şu hani alkoliğin kibarlıktan bunu iliklemesi. Hani özür diliyorum. Hani şu vardır. Alkolik nezaketi denir ona. Yani bu iliklenirken fermuar açık ama. Hani size karşı her zaman boynum kıldan ince. Ama olay öyle değil. <laughs> Alkolik nezaketi. Bayılıyorum, o ona giriyor işte. Yarım kilo mandalina kabuk. Neredesin? Haldeyim.
Ben çocuğuma mandalinanın en iyisini alırım falan.
Onun için beşte gidip en iyi mandalinayı aldım, ayağa yap.